Sanskar. Sanskar. Belki burada bir delil bulabilirim. Liman yolunun geçit bileti. Ama bu Ragini'nin tutulduğu yer değil mi? Bu bilet o günden kalma. Ragini'nin kaçırıldığı günden. Yani onu bulduğumuz günün değil.
Ragini'yi aradığımız sırada Sanskar bana pazara ve havalimanına bakacağını söylemişti. Yani bu bilet...
Swara? Ne oldu? Ne yapıyorsun burada?
Sana bir şey sormak istiyorum.
Ne oldu söyle.
Sen Ragini'yi aramak için havalimanına gitmedin mi?
Ne?
Bu liman yolu geçit bileti, bu yolun geçtiği ormanda Ragini'yi bulmuştuk.
Nereden buldun bu bileti?
Orasını boş ver. Asıl sen sorduğum şeye cevap ver. Seni bir şeyle suçlamıyorum. Sadece sana sorduğum...
Bu sormak değil Swara. Sen benim oraya...
Hayır Sanskar, beni yanlış anladın. Ama sen düşün. Sende bu biletin olması, Ragini'yi bayıltan ilacın sizin bana içirdiğiniz ilaç olması ve dün gece yaktığın o çarşaf, sonra bana yalan söylemen. Sanskar, bu olanlardan sonra düşüncelerimi daha fazla kontrol edemiyorum. Sen düşün. Eğer benim yerimde olsaydın, sen de bana bunu sormaz mıydın?
Hayır Swara. Bugüne kadar sana hiçbir şey sormadım ve sormam da. Çünkü benim sana inancım tam. Ama senin bana aynı şekilde güvenmediğini görebiliyorum. Bu yüzden ne desem fark etmeyecek.
Sanskar, lütfen beni yanlış anlama. Eğer yerinde başka biri olsaydı, yine de aynı şeyi sorardım. Çünkü tüm deliller...
O deliller senin de bağımlı olduğunu kanıtlamıştı Swara. O deliller yüzünden Lucky ile beni aynı anda idare ettiğin kanıtlanmıştı. Ama bir kişi her şeye rağmen sana güveniyordu Swara. Evet Swara. Lucky ile amcamın bana yaptıklarından sonra şu anda üzüldüğüm kadar hiç üzülmemiştim Swara. Sorduğun soru beni çok üzdü. Senin bunu yapacağını
Sanskar, lütfen. Soruma cevap ver.
cevap versem ne olacak Swara? Çünkü yanlış yolda ilerlediğini biliyorum. İstersem seni durdurabilirim.
Ama senin durmayacağını da biliyorum. Bu yüzden devam etmen daha iyi olur. Ama bu yolda düştüğün zaman her zamanki gibi bana gelip yardım isteyeceksin.
Sanskar lütfen. Tanrı aşkına söyle. Ragini'nin kaçırıldığı gece liman yolunda ne arıyordun sen?
Evet, oraya gittim.
Herkese gidip bunu söylemem gerekiyor.